Seçim olursa kime oy verirsin?
CHP.
Neden?
Her taraf batmış, bitmiş, bir şey mi kalmış?
CHP sizce bu batmış bitmiş konumdan Türkiye'yi çıkarabilir mi?
Türkiye şu an iflasın eşiğindedir.
Öyle mi?
Tabii. Bak ben 54 yaşındayım, cebimde var 25 lira. 4 çocuğum var, 7 tane torunum var. Böyle geçim olur mu?
Abiye soralım. Abi yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Yalova.
Ben de CHP'ye veririm.
CHP mi?
Evet.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday vesaire var mı?
Kriz var kimse.
Aday olarak gördüğünüz biri var mı? CHP dediniz parti olarak. Peki aday olarak, Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Aday olarak kimi seçiyorsun Davut abi?
Aday olarak mı?
Evet.
İstanbul'daki millet belediye başkanı İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu mu? Sizce?
Aynen.
Sizce Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş mı?
Ya da ben Ankara. Mansur Yavaş. Mansur Yavaş daha
Mansur Yavaş. Siz Ekrem İmamoğlu mu diyorsunuz?
Evet.
Anladım. Mansur Yavaş daha mı iyi yönetir?
evet, Mansur Yavaş daha dürüst bir siyaset şeyi var.
Anladım.
Mesela hiçbir yerde işimiz yok, gücümüz yok. Eşim engelli nasıl olacak şimdi? Eşime iş vermiyorlar, bize iş vermiyorlar.
Peki sizce CHP bu sorunları çözebilir mi?
O da çözemez ya, o da çözemez.
Yani Mansur Yavaş gibi Cumhurbaşkanı geldiğinde
Çözebilir. Çözebilir. Biz inanıyoruz onun çözeceğine.
mesela Ankara'yı nasıl yönetiyor sizce şu an?
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Mesela tabii Ankara ile Türkiye'yi yönetmek aynı şey değil de.
Ben Ankara'da değil, ben İzmir'de ikamet ediyorum.
Evet.
Ama Mansur Yavaş'ın daha güzel bir devletin başına geçse daha güzel olur.
Anladım.
Aynı partiyi değil. O gün gelsin. Ben şimdi şeyleri kontrol ediyorum.
Gözlemliyor musunuz?
Gözlemliyorum tabii ben.
Var mı kafanızda bir aday Cumhurbaşkanı olması için ya da parti olarak?
Ben akıllı. Bakacağım. Ya, yok öyle. Şimdi daha bizim Türkiye kapalı kutu. Ne olacağı belli değil. Halkımız biliyorsun her geçen gün şey oldu yani böyle artık menfaatperest oldu. 3 kuruş ver, onun peşinden git. Kim biri veriyor?
Neden böyle oldu peki?
Oldu. Aziz Nesin'in söylediği Türk halkı %65'i aptaldır.
Evet.
Adam öleli 10, 30 sene oldu hemen hemen 25 sene.
Hı hı, hı.
%70'e vardı hemen hemen neredeyse.
Anladım.
Gerisini anlıyorsunuz zaten, söylemeye gerek yok.
Anladım.
Yani böyle.
Vatandaşla ilgili bir problem mi bu? Türkiye'nin şu anki konumu, sıkıntıları vesaire.
Tabii bilinçsizlik.
Vatandaş böyle bilinçsiz olduğu için mi Türkiye'de böyle bir yaklaşımlar var?
Yani biz diyoruz ki atamıza saygı gösterelim. İki kesim var yeryüzünde.
Evet.
Biri sahte Atatürkçülük şey yapanlar, biri de sahte dinciler hani.
Evet. Anladım. Şu an hala sahte Atatürkçüler var mı?
Yobaz. Ha. Ha? Canım olmaz olur mu?
Karar vermediniz öyle mi?
Tabii, tabii canım. Ne vereyim önümüze daha 2023 diyorlar.
Anladım.
Bizim Türkiye'de her şey olur. Bakarsın sabahleyin bir kalkarsın erken seçim kararı alınmış.
<laughs> Anladım.
Büyük ihtimalle Ali Babacan'ın bu kurduğu yeni parti olur.
Sence verebileceğim. O partiye mi oy verirsin? Neden?
Evet, yani çünkü gençlere daha hitap eden bir parti. Şeyler olsun, söylediği şeyler olsun daha yakın gösteriyor. O zamanlarda ekonomiyi çok iyi yönetiyordu zaten.
Fikrin var mı?
O zamanlar dış politik olsun, iç politik olsun ekonomiyi güzel idare ediyordu.
Zaten o istifa ettikten sonra, o şeyden ayrıldıktan sonra, hükümetten ayrıldıktan sonra ekonomide bir bozuklukları oldu evet. Ama şu an mesela yine bu bozukluğu gidermek için başa gelebilir yani. Ben düzeltebileceğine inanıyorum.
Anladım. Yarın seçim olursa hangi partiye oy verirsin ve Cumhurbaşkanı olarak oy verebileceğin kişi kimdir?
Öğrenci evini izliyorduk zaten.
Cumhurbaşkanı olarak abi Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm.
Evet.
Öbürkülere karışık abi, belirsiz öbürküler.
Parti? Parti olarak
Parti olarak boş.
yani AK Parti'ye oy verme. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz AK Parti'nin genel başkanı.
Cumhurbaşkanı seçimi olursa Recep Tayyip Erdoğan'a veririm de öbürkülere yani AK Parti'dir, MHP'dir, belediye başkanlarına vermem.
Anladım.
Euro yani 10 lira falan olsun, daha da artsın diye.
Var abi, ekonomide sorun var. Şu anda yani ekonomi zaafımız var, kötüyüz.
Ama kendisi şunu dedi, şu an dedi ekonomi dedi uçuyor dedi. Yani bu anlamda dedi çok iyi konumlarda üst liglere çıkacağız dedi.
Ya o öyle diyebilir de o öyle diyebilir de bizim açımızdan ekonomi şu an kötü yani.
Bakan Albayrak da.
Ekonomi, euro uçmuş, altın uçmuş.
Ama diyorsun ki yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aday olduğunda ona verir.
Yani abi şu an yani ülkeyi tek yönetecek adam gene
Abi takım tutar gibi parti tuttukları için hani hükümet kötü bir hareketinde bile hani işler değişmiyor yani. Yine AK Parti'ye odaklanıyor konu.
ya eksikleri var abi. Eksikleri yok değil.
Ben AK Parti'ye veririm yine abi.
Neden?
Neden? Çünkü gelenleri gördük, gidenleri de gördük. Bunun yaptığını pek yapmadı desem yeri var. Gördük.
Çok mu kötü yönetilmişti Türkiye daha önce?
Daha önce.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Senin yaşın o zamanlar belki doğmamıştın. Tamam mı?
Evet. Kuyruklar vardı.
Onu boy onu geç.
Tüp kuyrukları.
Onlar küçük hesap. Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Bir gecede devalüasyon oluyordu. Bankalar boşaltılıyordu.
Ekonomik anlamda dediniz ya bir gecede bir devalüasyon oluyordu vesaire.
Evet.
O dönemle bugünü kıyasladığımızda ekonomik anlamda çok büyük fark var mı?
Uçurumlar var, uçurumlar.
Şu an bilmiyorum, haberiniz
Uçurumlar.
Şimdi
var mı?
Var.
Döviz rekor kırdı şu an en son.
Benim var. Evet var.
Bunu ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir saniye, bir saniye. Hangi rekordan bahsediyor? Daha düne kadar sen şeyin kapısında duruyordun.
Neyi?
IMF'nin kapısında duruyordu.
Şimdi borç yok mu Türkiye'de?
Yok.
Şu an bilgi vermek için söylüyorum.
IMF'nin borcu yok. Ha.
Şu anki Türkiye'nin genel borcu IMF'ye alınan borcundan daha fazla.
Bence yok. Hayır. Yok. IMF'ye yok.
Şu an 30 Haziran haberi bu.
Tamam.
Türkiye'nin brüt dış borç stoku 431 milyar dolar.
Onu sallamış abi. Kim yapmışsa sallamış.
Anadolu Ajansı kaynak.
Sallamış abi.
Anadolu Ajansı.
Sallamış abi. Ben bu kadar net konuşuyorum.
ya şunu söyleyeyim.
Ama aynı <laughs> neyse.
Kime gitsen şimdi altın en azından 1 trilyonluk araba var.
Herkeste 1 trilyonluk araba var mı?
Ya sen hatırlamazsın.
Çoğunluğunda var.
Mahallede bir araba varken lükstü. Telefon yoktu. Sen hangi köyden bahsediyorsun?
Evet.
İYİ Parti'ye hiç tereddütsüz.
Partiye. İYİ Parti'ye mi? Öyle mi? Peki Cumhurbaşkanı olarak kimi seçmek istersiniz?
Meral Akşener'e tabii Meral, tabii Meral.
Aday olarak. Meral Akşener mi? Peki neden? Kısaca hemen alalım.
Bu konuda en dirayetli olarak Meral Hanım'ı görüyorum ve Meral Hanım'ın birçok kesimden oy alabileceğini düşünüyorum. Birçok kesime oy alabileceğini düşünüyorum.
Yani Türkiye'nin her kesimden oy alabilir mi sizce?
Oy alabilir diye düşünüyorum. Ayrıca Meral Hanım'ın özellikleri olarak da bugüne kadar siyaset yapmış ve arkasında en ufak, hani şu anda şu kamuoyunda çok konuşulan bagajı hiç olmayan bir insan.
Hı hı.
Hiçbir biçimde bagajı yok. Yoksa hele hele bu ortamda cılkını çıkarırlar da amiyane tabiriyle.
Anladım. Bugünlerde Erdoğan'dan İYİ Parti'ye ve Meral Akşener'e böyle bir çağrı var. İşte Devlet Bahçeli şu an AK Parti ile birlikte biliyorsunuz.
Onun adı siyasi.
Meral Akşener hiç göz kırpabilir mi sizce iktidara?
Hayır, kesinlikle. Onun adı siyasi konkordato.
Anladım.
O teklifin adı siyasi.
Ondan mı diyorsun?
Tabii.
Artık siyasi ömrünü bitirmiş midir sizce?
Tabii tamamlamıştır. Bitirmiştir. AKP ömrünü iyisiyle, sevabıyla, günahıyla bitmiştir. Ekonomik açıdan tamamladı. Dış politika çok felaket.
Hı hı.
Peki ben avukat olduğum için bir de hukuk konusu yerlerde sürünüyor.
Anladım. Abi yarın seçim olursa kime oy verirsin?
AK Parti'ye.
Neden?
Türkiye bu hale geldi, ne kadar güzel işte.
Şu an iyi durumda mı Türkiye sizce?
İyi durumdayız tabii ya.
Ekonomik anlamda vesaire siz mesela geçinebiliyor musunuz?
Ya geçinemiyorum ama yani ben 80'li yıllarda biliyorum. Yıllarda.
Geçinemiyorsunuz ama AK Parti mi?
Tabii ki canım, hani en azından güvenliğimiz var, her şeyimiz var yani.
Başka biri gelirse eğer
Ya başka birinin yani ne olduğuna bağlı tabii ki.
yine mi geçinemeyeceksiniz?
Onu bilemeyiz şimdi bak.
Yoksa
O ayrı bir konu.
18 yıldır AK Parti ülkeyi yönetiyor.
Yönetiyor, evet.
Siz hala geçinemiyorum diyorsunuz.
Evet.
Neden?
Ben iflas ettim.
17-18 yılda ülkenin vatandaşının geçim sıkıntısı geçmez mi?
Şimdi 17 yıl önce siz hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet, tamam, o zaman hiç söylemeye gerek yok ki.
Yarın seçim olursa hangi partiye oy verirsiniz?
CHP'ye.
Öyle mi? Neden?
Evet. Neden? Baksana vaziyeti ya. Bir şey alamıyoruz eve giderken ya. 2000 lira aylık. Elektrik var, su var, ev kirası var, doğalgaz var. Var da var.
Peki bu vaziyetten CHP sizce Türkiye'yi tekrar normal haline getirebilir mi?
Öyle tahmin ediyorum. 40 lira telefon geliyor, cep telefonu. Nasıl olacak bu iş? 86 lira su parası geldi. Her gün iki sefer yıkanıyoruz, patlıyor sıcaktan.
CHP gelince düşer mi bunlar?
Herhalde düşer tahmin ediyorum.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak gördüğünüz kim var şu anda?
Cumhurbaşkanı adayı olarak gördüğüm kimse yok.
Kimse yok mu şu anda Türkiye'de?
Kimse, kimse yok. Kimse.
Yarın seçim olursa hangi partiye ve hangi Cumhurbaşkanı adayına oy verirsiniz?
He. HDP'ye oy veririm.
Neden?
Selahattin Demirtaş'a veririm.
Neden abi? İyi yönetebilir mi Türkiye'yi sizce?
Çünkü bence yönetebilir. En demokrat insan onlardır.
Yani bütün Türkiye'yi kapsayacak bir politika yaşatıyor mu HDP sizce Türkiye'de?
Biz onlardan görüyoruz abiciğim.
Yok yani bütün Türkiye genelini kapsar mı sizce? Yoksa daha çok doğuya yönelik mi?
Yok,
Böyle bir eleştiri var biliyorsunuz genel olarak.
bütün Türkiye'yi kapsar bence.
Türkiye'lileşir mi yani HDP?
Tabii Türkiye'leşir tabii.
İnanıyor musunuz buna?
İnanıyorum.
Yarın seçim olursa kime oy verirsiniz?
AK Parti.
Neden abi?
Alternatif olmadığı için. Ben Türkiye'de şuna kızıyorum. Biz atıyorum mesela ana muhalefet başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
20 sefer yenilmiş. Hala niye orada? Yok mu bu kurumun içerisinde başka birisi?
AK Parti'den iki tanesi ayrılmış. Ben parti kuracağım, kurdum. Bu ülkeyi yöneteceğim. Sen bu yönetilirken orada değil miydin? Şimdi neyi yapacaksın?
Anladım.
Siyaseti çıkar insanların hani bireysellikten değil. Siyaset toplum için yapılır.
Peki şu anda var mı öyle biri Türkiye'de sizce?
Yok.
Yani mesela Erdoğan öyle bir siyaset yapıyor.
Değil.
Anladım.
Değil. Kötünün iyisi şu an.
Yarın seçim olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ne seçimi ya, daha ne belli değil.
Seçim yok ki daha ya.
Seçim belli değil ya.
Değil mi?
Yok tabii.
Olursa?
Olmaz ki, yok ki seçim.
Olursa diyelim.
Olursa ne bileyim, o zaman gün geldiği zaman bakacağız.
Var mı sizin kafanızda bir parti?
Yok, hiçbir şey yok.
Kullanmayacaksınız mı oyu?
Yok, kullanmayacağım.
Kullanmadınız mı önceki seçimlerde?
Kullandım.
Sana soralım amca gel. Var kim? Söyle ya, ne olacak?
AK Parti.
AK Parti mi?
Evet.
Erdoğan mı aday olarak görürsün peki sizce yine?
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı olarak onu mu görüyorsun?
Evet. Evet.
Neden peki? Sizce iyi yönetiyor mu AK Parti Türkiye'yi?
Vallahi iyi yönetiyor, yönetmiyor, fark etmiyor.
18 yıldır.
Başka yapacak adam yok ki.
O yüzden mi AK Parti'ye veriyorsunuz?
Evet, evet.
Yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Daha ön açılışı yapabilir miyim?
Evet.
Dünyada 4 ülke gezdim.
Evet.
Bu ülke kadar güzel bir ülke yok.
Evet.
Ama bu ülke kadar da adaletsiz bir ülke yok. Biz sadece
Peki bu ülke adaletsizse eğer, adaletli yapabilecek bir siyasi parti, bir cumhurbaşkanı adayı olabilecek bir kişi, bir kişilik var mı sizce?
Şimdi tam olarak tabii ki var.
Kim?
Tayyip Erdoğan'dan önce de insanlar vardı.
Evet.
Atatürk'ten önce de yönetim vardı.
Evet.
Ülke yürüyor yani, sonuçta yürüyecek.
Evet.
Sen kalkacaksın, Cumhurbaşkanı olacaksın.
Evet.
Ya da herhangi birisi. Ama bu sistemin değişmesi lazım. Kim gelirse gelsin.
Hangi sistemin?
Adaletsizlik.
Ha. Peki sizin var mı kafanızda biri?
Adaletsizlik.
Bir parti ya da biri, ikisi.
Bir parti, Sosyalist Parti tercih ederim. Cumhurbaşkanı adayı ya yapacak çok cumhur profesörler var.
Türk.
Tayyip Erdoğan'dan daha çok okumuş olan profesörler var.
Anladım.
Üstü kapalı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Allahu Teala demiş ki benim ismimi, kitabımı, Resulumun ismini kendi menfaatine kullanan münafığın ta kendisidir.
Anladım.
Valla şu anda yani seçim olursa bugünkü hükümete vermem de.
Öyle mi?
Öyle.
Yarın seçim olursa kime oy verirsiniz? Hangi partiye ve Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
İmamoğlu olur.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Demokrat olduğu için.
Seçim olursa kime oy verirsiniz?
CHP.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
Tamam, Mansur Yavaş.
Peki neden CHP'ye oy verirsiniz?
İnandığım için veriyorum.
Gerçekten CHP sizce Türkiye'deki sorunları çözebilir mi? Yani bu anlamda doğru bir alternatif olarak görebiliyor musunuz CHP'yi? Ki parti içerisindeki
Ben şu olarak Cumhurbaşkanı olarak tabii Mansur Yavaş
Cumhurbaşkanı olarak güveniyorsunuz Mansur Yavaş'a.
güveniyoruz tabii.
İyi yönetebilir mi? Peki parti olarak CHP bu anlamda gerçekten de o gelişme anlamında Türkiye'yi iyi bir noktaya getirebilir mi?
Yönetebilir.
Ki parti olarak eleştiriliyor biliyorsunuz.
Ya bütün partilerde var bu. Bence hani sıkıntı olmaz.
<laughs> AK Parti başka kime vereceksin yani?
Anladım. Sizce iyi yönetiyor mu 18 yıldır AK Parti Türkiye'yi?
Olmasından daha fazla yönetiyor.
Daha mı? Şu an mesela ekonomik anlamda çok iyi konumda mı Türkiye?
Evet.
Yükseliyor mu? Her üretim konusunda, eğitim konusunda, siyasi yaklaşımlar, demokratik yaklaşımlar.
Bak kardeşim, ekonomik anlamda çaresizliklere çözüm bulman gerekir. Başka bir hükümet zaten bunu yapamaz.
Yapamaz mı?
Ama yapamaz.
Güven vermiyor mu?
Ancak bunu AK Parti yapar.
Yapabildi mi?
Elinden geldiği kadar yapması gerekeni yapıyor.
Yapıyor mu? Yapabiliyor mu?
Ha yetersiz kalıyor ayrı mesele.
Anladım. Ama en iyisini o mu yapar diyorsun?
Ama çünkü bu problem global bir problem. Sadece bizim problemimiz değil.
Vallahi şu an ben hiç partiye vermem. Ben sol görüşlü bir insanım.
Hı hı.
Demokratım. Ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Anladım.
Onun haricinde hangisi olursa tamam.
Yani AK Parti dışında herhangi biri olabilir mi?
Aa, hepsi olur.
Peki onlar Türkiye'yi daha iyi bir hale getirebilir mi sizce? AK Parti dışındaki herhangi bir parti.
Vallahi şu an hiç parti getiremez.
Öyle mi?
Hiçbirisi yapamaz.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak söyleyebileceğiniz bir isim var mı? Desteklerim dediğiniz.
Cumhurbaşkanı adayı.
Çünkü sonuçta şu an Cumhurbaşkanlığı sistemiyle yönetiliyoruz.
Cumhurbaşkanlığı adayı. Nerede Cumhurbaşkanlığı sistemi? Partili Cumhurbaşkanı.
Yani evet.
Ama sade Cumhurbaşkanı olarak deseniz bana.
İşte Cumhurbaşkanı adayı da oluyor o yüzden.
Mesela Muharrem İnce olabilir.
Muharrem İnce mi? Olursa oy verir misiniz?
Veririm Muharrem İnce'ye.
Anladım.
HDP.
Neden abi?
Sosyalist Parti görüyorum. Daha gerçekçi görüyorum. Genel başkanını daha tutarlı görüyorum.
Yani Selahattin Demirtaş mı Cumhurbaşkanı adayınız olur?
Evet, tabii benim kendi şahsi görüşüm.
Peki sizce HDP...
Bu Türk halkı için ve Kürt halkının, her iki halkın kurtuluşunu ben orada görüyorum.
Hı hı.
Yani.
AK Parti'ye veririm.
Öyle mi? Erdoğan'a mı oy verirsiniz ayrıca?
Evet, Erdoğan'a veririm.
Neden peki abla?
Seviyorum. Kızıma bakarsan vermek istemiyor. Verme diyor ama ben ona vereceğim.
Peki iyi yönetiyor mu Türkiye'yi 18 yıldır AK Parti?
Evet, yönetiyor.
Ekonomik anlamda özellikle siz nasıl geçiniyor musunuz?
Ben geçiniyorum.
Vallahi şimdi oy verecek adam doğru dürüst yok şu anda mecliste. Ama Muharrem İnce olabilir. Hani eski başbakan olabilir.
Ahmet Davutoğlu mu?
Ahmet Davutoğlu olur.
Onun partisi mi?
O olabilir. Bir de şey var.
Ali Babacan mı?
Ali Babacan olabilir.
Cumhurbaşkanı olarak mı?
Vallahi başbakan da cumhurbaşkanı da çünkü
Cumhurbaşkanı adayı olursa onlara mı verirsiniz?
onlara veririm.
Peki parti olarak beğendiğiniz, destekleyebileceğiniz var mı?
Ya ben eskiden destekledim Halk Partisi ama artık Kılıçdaroğlu oldu.
CHP mi?
CHP'de şimdi desteklemem artık.
Neden?
Beğenmiyorum oyunu hiçbir şey.
Neyini beğenmiyorsunuz?
8 kaç kere geldi kaç kere gitti. Hani hiçbir şey bırakması lazım.
Artık bırakması mı gerekir?
Bahçeli de bırakması lazım, o da bırakması lazım.
Yarın seçim olursa kime oy verirsiniz abi?
Tayyip Erdoğan.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Adam dürüst, her şeyi yeri yerinde yapan, Tayyip gibi baba gibi Allah başımızdan eksik etmesin.
Biliyorsunuz yani 2018'de seçim oldu ve Erdoğan yine kazandı.
Evet.
Sizce 2018'den bu yana Söylediklerini yaptı mı? Mesela dolarla, ekonomik sorunlarla ilgili her şeyi çözeceğiz demişti.
Her şeyi yaptılar, çözüldü.
Sizce çözdü mü? Yani memnun musunuz yönetiminden?
Eminim. Bu cami açıldı. Ondan sonra tabii bir ayaklama oldu. Dolarımızda olsun, euromuzda olsun, altında olsun. Ama inşallah bunları da başaracağız.
Hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki belli.
Kim? Buyurun.
Ecevit.
Yok ki.
Onun partisi.
CHP mi?
Evet.
DSP mi?
CHP.
Peki CHP gerçekten iyi hale getirebilir mi Türkiye'yi sizce?
Baştaki değişirse gelir.
Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak gördüğünüz biri var mı şu an?
İnce.
Muharrem İnce mi olmalı sizce?
Evet. Evet.
Destekler misiniz kendisini?
Destekleriz.
Peki hükümeti nasıl buluyorsunuz?
Şöyle böyle. Fazla bir şey söylemeyelim de.
Neden?
AK Parti'ye veririm.
Erdoğan'a mı ayrıca aday olarak?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden?
Çünkü gelmiş geçmiş en büyük cumhurbaşkanlarından biri. Hep hizmet yapıyor yani.
Başkanlık sistemiyle Türkiye daha iyi konuma gitti mi?
Tayyip Erdoğan iyi. İyi ama altyapısı biraz sıkıntılı yani.
Nasıl bir sıkıntı?
Yani Tayyip Erdoğan adam gibi adam yani.
Nasıl bir sıkıntısı var altyapısı dediniz ya.
Adam altyapısında sıkıntı var mesela hani. Yani daha da iyi olabilir aslında da.
Cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'yi daha iyi hale götürüyor mu sizce? Şu anda ekonomik anlamda özellikle.
Yani şu an dediğim gibi ekonomi alt üst olmuş yani inşallah düzelir.
Peki bunun sebebi nedir?
Yani sebebi yani dış ülkelerden kaynaklanıyor işte. Türkiye'ye böyle darbe veriyorlar.
İyi Parti.
İYİ Parti mi?
Evet.
Neden?
Şu andaki duruşunu, çıkış amacını beğendiğimden dolayı.
Gerçekten de Türkiye'yi iyi bir şekilde yönetebileceğine inanıyor musunuz İYİ Parti'nin?
Kadrolarından tanıdıklarım var. Takip ettiklerim var. İnanıyorum.
Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görüyorsunuz? İYİ Parti'den mi yoksa başka bir yerden mi?
Konjektürel olarak İyi Parti'den çıksa daha iyi.
Meral Akşener mi olabilir sizce?
Olsa daha iyi olur.
İYİ Parti'nin başında ya, o yüzden soruyorum.
Bir taraftar olduğundan dolayı değil.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan Meral Akşener'i davet ediyor beraber olmaya.
Olsa daha iyi. Evet.
Ki buna yönelik böyle çağrılar var. Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Sizce Meral Akşener hükümetle birlikte yan yana olur mu? Aynı Devlet Bahçeli gibi. Ya da doğru olur mu bu?
Olmaz. Olursa tabela partisine döner.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mı oy verirsin tekrar?
Şu anda alternatifi yok. Onu da söyleyeyim.
O yüzden mi ona oy verirsiniz?
Hayır.
Anladım.
Alternatifi yok yani kardeşim. Ya o bir gerçek.
Peki alternatifi olmaması 2018 yıldır alternatifi olmaması birazcık da hükümetin payı var mıdır bunda?
Tamam. Bana şöyle o zaman. Tabii ki kesinlikle.
Yani sadece kendi içinden değil, ülkenin başka kesiminden de biri çıkıp.
Dünya şöyle ama şunu söyleyebilirim ki dünyaya bu kadar dik tutan, hani dik duran başka bir şeyde gelmedi yani açıkçası. Gidişat zaten ortada. Herkes şu anda Türkiye olarak bir muammada.
Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan gidişat ortada derken çok iyi anlamında mı söylüyorsunuz?
Çok iyi değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle demiyor ama işte buzdolabı hesabı yaptı geçen, biliyorsunuz belki.
Tamam.
Hani herkesin evinde işte rakamlar verdi.
Tamam.
Buzdolabı satışı çok artmış durumda. İşte ekonomi daha iyi konuma gelecek.
Tamam. Buzdolabı beni kurtarmıyor ki.
Üst lige çıkacağız vesaire.
Buzdolabı beni kurtarmıyor ki. Yani buzdolabı beni kurtarmıyor. Televizyon beni kurtarmıyor. Beni cebimdeki para kurtarıyor.
Aylık cebime ne kadar girip ne kadar çıkıyor önemli.
Anladım.
İşin gerçeği o.
Neden böyle bir söylem geliştiriyordur peki sizce? 2020'de